Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun 791. günündeyiz.
Evet, Sinop merkezdeyiz.
Aynen, müzeleri geziyoruz. Ayrıca akümüzü değiştirdik. Bisikletlerimiz geldi.
Hı hı.
Kılıflarını bekliyoruz.
Evet, kılıfları kaldı sadece.
Böyle Sinop'taki müzeleri geziyoruz bugün. İşte iki tane müze var. Arkeolojiyle en çok söyleyemediğim bir şey.
Etnografya Müzesi var.
Evet. Müze güzel. İkinci arkeoloji biraz sade, boş ama en çok
Etnografya daha iyi yani.
güzel. Konağı da çok hoş.
Görülebilir eski bir konak. Yani 1870'lerden kalmış.
Evet.
Sonra restore olmuş falan.
Aynen peşinizden bir çalışan eşlik ediyor size. Yani Bursa'da falan aslında böyle değildi yani, tek başına geziyordun da neyse. Burası değişik. Var. Şöyle bir konak size de göstereyim. Güzel. Dışı falan çok hoş. Böyle. Biz de çardağında oturuyoruz. Hava çok sıcak.
Aynen ya, yorulduk.
Öyle.
Akşam da sahili gezeriz herhalde.
Evet. Aynen, Recep abi gelecek.
Recep abi gelsin. Onunla birlikte gezeriz diye düşünüyorum.
O ne zaman çıkar, ne zaman gelir bilmiyoruz. Buradan selamlar yolluyoruz. Kendine dikkat et. Trafiklere uy. Kurallara.
<laughs> Aynen.
Öyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.